İçeriden on ceset çıkarıldı komutanım.
Sayı tamam mı? On kişi miydiler?
Hatırladığım kadarıyla on kişiydi.
Kimliklerini araştırın, isimlerini açıklayalım. İçeride son kontrolü yapın.
Emredersiniz komutanım.
Muhtarı da götürün karakola.
Defneciğim, bir şeyler yemeyecek misin?
Hazır bebek uyurken bir iki lokma atıştırıver bari.
Daha acıkmadım hala. Belki birazdan.
Sayın dinleyiciler, şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz. Ünye'deki NATO radar üssünden ikisi İngiliz, biri Kanadalı üç teknisyeni kaçıran gerillaların eylemleri on iki saatlik bir kuşatmadan sonra sona erdi. Niksar'ın Kızıldere köyünde yapılan operasyon sonunda eylemciler ve rehinelerin hepsinin öldüğü bildirildi.
Defne!
Mahir Çayan, Cihan Alptekin ve arkadaşları
Defneciğim! Defne! Defne gel! Yapma canım, geçti canım. Geçti Defne! Defne geçti! Defne! Geçti canım, canım geçti! Defne! Geçti bir tane, geçti bir tane. Yok canım, yok canım Defneciğim. Defneciğim dur! Defneciğim dur! Defneciğim! Defneciğim! Defne! Defneciğim yok bir tane, geçti.
Mahir Çayan, Cihan Alptekin ve arkadaşları kaçırdıkları teknisyenlerin karşılığında idam cezası kararlarının durdurulmasını istiyorlardı. Ölü olarak ele geçirilen militanların kimliklerinin henüz tespit edilmediği bildirildi. Üzerlerinden çıkan belgelere göre kimlik tespiti için Sıkıyönetim Komutanlığı tarafından ailelerin olay mahalline getirilmekte olduğu açıklandı.
Zor sakinleştirdim. Bir ilaç verdim. Odasında. Artık ağlamıyor da. Öylece oturuyor Ahmet.
Biri bizi imtihan ediyor galiba. Daha ne kadar dayanırız diye merak ediyorum. <laughs> Bu korkunç bir şey.
Bu eylemin hiçbir işe yaramadığına mı yanayım? Gencecik çocuklar gitti, ona mı yanayım?
E, Defne'yi aradılar mı?
Yok, kimse aramadı.
Diğer ailelere haber gitmiş. Hepsini olay yerine çağırmışlar. Bizi neden çağırmadılar? Çağırmaları gerekmiyor mu?
Belki de Deniz oraya hiç gitmedi. Olamaz mı?
Olabilir. O gitmemiştir. Belki Ankara'da filandır.
Defne gittiğinden neredeyse emin ama.
Ben bir Defne'ye bakayım. Defne. Defne. Bak, henüz hiçbir şey belli değil. Çatışmada ölenlerin ailelerini tek tek arayıp kimlik tespiti için olay yerine çağırmışlar. Bize resmi bir tebligat gelmemiş. Hala umut edebiliriz.
Deniz öldü.
Defne. Defne, kimse bizi aramadı. Bu önemli değil mi? Orada olsa bile kurtulmuş olamaz mı?
Hepsi ölü olarak ele geçti dediler. Nasıl kurtulmuş olabilir? Belki üzerinden kimlik çıkmadı. Belki o yüzden bize haber gelmedi. Buna kendimi hazırlamaya çalışmıştım. Günün birinde olacağını biliyordum. Ama onsuz yaşamaya hiç hazır değilmişim abi. Ben ne yapacağım şimdi? Bundan sonra nasıl yaşarım? Neden?
Defne. Defne bak, oğlunu unutma. Senin küçücük bir oğlun var.
Bu halde ona bir faydam olur mu sence?
Bak Defne, benim hala umudum var. Defne, akşam uçağıyla Ankara'ya gidiyorum. Yarın sabahtan Niksar'da olurum. Yarın sana Deniz'le ilgili mutlaka bir haber ulaştıracağım. Tamam mı? Tamam mı?
Ben de seninle geleceğim abi.
Tamam.
Defne. Belki bir yolunu bulup kurtulmuştur. Belki hiç gitmemiştir oraya. Gittiğinden emin misin?
Bilmiyorum. Ama bu söylediklerin az ihtimal. Sen de biliyorsun.
Yeni bir haber var mı?
Hala yok.
E bu umut verici bir şey bir yerde, öyle değil mi?
Ahmet de öyle düşünüyor.
Defne de üstünden kimlik çıkmamış olabilir diyor.
Ya buraya gelmeden önce son haberleri dinledim de. Hepsi tanınmayacak haldeymiş. Buna rağmen aileleri çağıracak kadar bilgi edinmişler.
Ben umutluyum Necdet. Senin gibi düşünüyorum.
Anne, oğlum sana emanet.
Sen onu merak etme.
Ben de sizinle geliyorum. Gazeteden görevlendirildim. İçimden bir ses onu sağ salim bulacağımızı söylüyor.
Ben bırakırım sizi havaalanına.
Buldunuz mu?
İlhan Sarı'nın adı var mı acaba?
Bir dakika bakıyorum.
Oğlumu teşhis etmek için teker teker hepsine bakmak zorunda kaldım.
Saffet'i kolundaki saatten tanıdım. Saatin üstünde Süleyman Demirel'in imzası var.
Defne.
O saati Harp Okulu'nu birincilikle bitirdiği zaman vermişlerdi.
Ellerine bakın. Ancak ellerinden tanıyabilirsiniz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.